İnsanların konuşmalarına, verdikleri tepkiye, davranışlarına göre senin burcun ne sorusunu yöneltiyoruz. Bu sayede insanların burçlara olan merakı her geçen gün artıyor. Biz de Anadolu Haber olarak vatandaşa hangi burç olduklarını sorduk. Bakalım insanlar burçlarının ne olduğunu biliyor, burcunun özelliklerini taşıyor mu? Burcunuz nedir?
Kova burcuyum.
Burcunuzun özelliklerini biliyor musunuz?
Evet biliyorum. Taşıdığıma da inanıyorum. Kova burçları dobra insanlardır. Genelde zeki derler ama bunu pek bilemiyorum. <laughs> Özgürlükçü insanlardır. Değişikliği severler.
İkizler burcuyum. Kararsız olması, samimi, arkadaş canlısı olması, tez canlı olması.
Akrep, azimli, çalışkan, mert. Genel olarak bunlardan ibaret.
Aslan burcuyum. Kararlı olmaları, hedefini koyup başarmaları vesaire vesaire. Belirlediği planla devam etmekleri, önder olmaları. Burçlara çok inanmıyorum ama kendim bu özellikleri taşıdığım için bir nevi de aslında inanmak gibi geliyor.
Akrep kıskanç olur, başka ne olur? Benimser yani.
İkizler. Çift karakterli.
Kova burcu. Kova burcunun özellikleri duygusal, biraz inatçı, efendime söyleyeyim, gerçekçi, efendime söyleyeyim, mücadeleci.
Koç burcu. Doğruları kendime göre doğru konuşuyorum. Yamuk yumuk olmuyor. Neyse o.
Boğa, kararlı, inatçı.
Aslan.
Lider ruhlu diyorlar.
Evet, biraz öyleyim.
Yay burcuyum. Gezmeyi seviyoruz. Güzel giyiniyoruz, onu seviyoruz işte. Ufak eğlenceli insanlarız yani burçlar olarak.
Yay. Macera sever. Ondan sonra disiplinli, planlı, programlı.
Yengeç. <laughs> Biraz duygusalım. Çok çabuk sinirleniyorum.
Oğlak. Sadık olduğumu düşünüyorum.
Koç burcuyum. İnatçı, dediğim dedik bir burç. Sözünü pek esirgemez. Hırslı.
Koç burcuyum ben. Liderlik olarak önde olması, kıskanç, inatçı, dediğim dedik. Yaptığını yapar yani, hiç kimseyi takmaz. Sevdiğini sahiplenir, kimseye vermek istemez. O şekilde.